Evet, bagaj lastiklerini almaya geldik. Bagaj lastiklerimiz ve kapı fitillerimiz değişecek. Yine masraf. Eren'cim, bagaj lastikleri, kapı fitilleri değişecek.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Arabaya biniyorsak hakkını vereceğiz.
Her zaman masraf.
Hakkını vereceğiz.
Masraf bizim.
Megan'ın yeter. Şu anda. Tamam. Tamam.
Evet, ustamız şimdi ölçüyü de alıyor. Bagaj fitili için. Tutayım mı abi şuradan şöyle?
Köşeden bir tut bakayım oradan da.
Tamam abi, tuttum abi. Eren o köşeyi tam oturtur abim. Heh, tam oturtur ki. Çok çekme lan, elimi keseceksin oğlum.
Tamam tamam, çekme fazla çek.
Pay verdik de.
Şöyle bir elinden şuradan tut.
Tamam dayı.
Abim bize fazla fazla verecek bagaj fitilini.
He?
Diyor, video çekiyorum ya, söylüyorum fazla fazla vereceksin abi, biz onun fazlasını keseriz.
Yok ben şey vereceğim sana da.
Birebir orijinal mi abi yoksa o da benzeri mi? Vereceğin.
Benzeri. Bu
Orijinal değil değil mi yani, diğeri gibi?
Japon Honda Civic'ler var. Onların şeyini ver.
Ha. Tamam.
Ya şimdi bunu değiştirme.
Nasıl abi?
Bunu değiştirme.
Tamam.
Burayı değiştir.
Ama ben kaportacıya gösterdim abi. O da diyor ki bu bitik diyor.
Paran çok mu?
Param mı?
Ha.
Evet.
Azıcık var Allah'a şükür.
Aa, bunlar da pek fazla bir şey olmaz.
Bak. Şimdi bununla bunun arasında boşluk var. Şuradan. Tamam mı?
Tamam abi.
Şimdi bunun balonlusunu buraya takarsan buradaki şeyi kapatıp bunda yırtık yok, bir şey yok.
Evet.
Bunu kurtarırsın. Bunu şeye takarsın. Mesela diyelim ki 200-300 liraya. Bunun tanesi 750.
Evet abi. Ben bir de
Hem de senin arabanın o sarsıntısını korur. Yani onu değiştirmenin sana bir faydası olmaz.
olmayacak değil mi abi? İçerideki diyorsun yani.
Tabii.
Özkan abi dedi bunun dedi bizde H100 olanı var dedi, onu takarız dedi iç kısımlara.
Ya H100 dedin.
H100 olan takılıyor dedi iç kısımlara. Ama dedi dış yok dedi, dış için sana gönderdi direkt.
Tamam işte bak ben de diyorum bunun balonlusunu komple değiştirsen hepsini arabanda bir daha sarsıntı duymaz.
Nereden bulacağız abi onun balonlusunu?
Bizde bu.
He tamam. Ben YouTube'a video çekiyorum da abi, o yüzden video alıyorum sürekli.
Ha. Şeyde çok yırtık olur. Şey yapar o zaman anlarım da.
Bir tek şu yırtık abi zaten. Bak şurası yırtık, görüyor musun?
323 adetlerden var mı dediğiniz? Adet var kalmış mı?
Ne?
Yok. 323 Mazda.
Adet mi?
Aha. Bir bak bakalım sol taraf varsa solu değiştirsin.
Giderken bir daha bir 130'dan sonra falan acayip rüzgar sesi yapıyor. Kapı sallanıyor ya. Ondan da biraz şey yapmak istiyoruz.
Burada. Şimdi senin araba boşta gibi duruyor. Yok. Baba hadi çıkalım. Buraya böyle sağlam tuttuğun zaman, hani buraya balonluyu koyduğun zaman senin kapıların oynamayacak zaten.
Tamam abi.
Yani onu değiştirsen de gene bir şey değiştirecek.
Arkadaşlar kapı fitili ve bagaj fitilini 2000 TL'ye çözdük. Sıfır. Bakalım nasıl olacak. Hadi reis gel.
Reis.
Reis al.
Reis de burada.
Reis parayı reis verdi.
Allah razı olsun.
Yeğenim dur. Sağ olsun reis verdi 2000'in. Evet, takarken de çekeriz. Hadi görüşürüz bakalım. Kapatıyorum. Vallahi heyecandan şimdi hemen bagajınkini açtım. Bakalım dedim bagajın fitili nasıl olacak. Bakalım fitil mis gibi kokuyor. <laughs> Plastik kokuyor leş gibi. Şöyle fitilimizi gösterelim. Honda fitili arkadaşlar. Mazda'nın olmadığı için Honda takacağız. Aynıymış bunlar. Çok da fark etmiyor zaten. Abi sen dükkana mı geldin bizim? Ha, gel gel içeride abi usta.
Döşemeci arıyorum.
Evet evet içeride abi.
Siz misiniz usta?
İçeride usta, içeride abi. Eski fitili bir sökelim bakalım. Eski fitilimiz inanılmaz kötü. Yağmur suyunu falan çekiyor içine. Hiçbir işe yaramıyor. Hani bez getirip şunları sileyim hemen şunlarını. Eski fitilimizi söktük. Şu köşeleri bir silelim. Yenisi nasıl olacak şimdi? Evet, yeni fitilleri takmaya başladım. Şöyle gördüğünüz gibi süper vallahi fitiller. Bakalım bagaj kapanmasına inşallah bir sıkıntı olmaz. Çok güzel görünüyor. Eskisine baksana, eskisi leş gibi. Eskisi bu.
Evet dostlar, bagaj fitilini taktık. Efsane oldu. İçinde ben döşemiştim biliyorsunuz. Zaten ben döşemeciyim arkadaşlar. Koltuk döşemecisiyim. Ben tahta kesip döşemiştim buralarını. Fitilimizi taktık. Şöyle bagajımız da mis gibi oldu. Burası kirlenmiş ama burayı döşeceğim bir ara. Şimdi dursun, zaten mal taşıyoruz arkada bazen. O yüzden maalesef kirleniyor. Gördüğünüz gibi bagajımız 10 numara oldu. Videosundan herkese merhabalar. Balkız'a şöyle görmüş olduğunuz gibi Japon malı orijinal baskı balata aldım. Baskı balatası bitik çünkü arabanın performansını etkiliyor, vites geçişini etkiliyor. Aldık bakalım, iyi, bu akşam bırakacağız Salih Usta'nın oraya. Oradaki ustamız değiştirecek. Bir gün sürecek. İşçilik 1300, 1400, 1500 lira civarında bir işçilik azalıyor sağ olsun. İşte malzemeyi aldık, şimdi gidiyorum Kestel'e bunu bırakacağım. Arabaya bırakacağım bu gece, arabasız kalacağım. Salih abide kalacak araba. Yarın direkt işe başlayacak. Ben de vaktim olursa gidip çekerim. Size gösteririm arkadaşlar. İnşallah vaktim olur gidip çekebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi Bursa'nın akıcı trafiğindeyim. Şu an Vişne Caddesi'nin oradan Kestel'e doğru gidiyorum. Debriyaj çok yukarıdan kavruyor arkadaşlar. Beni rahatsız etmeye başladı biraz. O yüzden değiştirmem lazım. Malzeme iyi mi abi?
İyi abi, güzel.
Sıkıntı yok diyorsun.
Hiçbir sıkıntı yok, orijinal.
Makinenin işi fişek gibi olacak abi. Performans arttıracak mı?
Arttırır.
Kesinlikle diyorsun. Evet. Kapı fitillerimizi değiştirdik şöyle. Fitillerimiz sıfır. Kapımız biraz sert kapanıyor ama yapacak bir şey yok. Fitiller sıfır oldu. Hatta kapanmıyor. İyice sert kapatmak lazım.
Burada da gördüğünüz gibi bir fotoğraf ekledim arkadaşlar. Fitilin dışarıdan görünüşü gördüğünüz gibi tertemiz. Bu da çıkan baskı balatamız. Şöyle baskı balata komple değişti. Bak şu parçaları usta değiştirmiş hep. Şimdi debriyajımız sıfır oldu. Eren niye uyuyorsun birader sen? Adam uyuyor ya.
Ne yapalım ya? Merhaba.
Püh. Kara köpek. Şimdi dostlar videoyu arabanın başında bitirmek isterdim ama yazlığa geldik. Arabayı bıraktım dükkan önünde. O yüzden şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim yaptıklarımla alakalı. Bu arada size kuşlarımı göstereyim. Şöyle meraklılar için. Bakın süs kuşlarım var benim. Burada da bıldırcınlarımız var. Burası da evimiz zaten. Instagram'dan takip edenler biliyor. Ben sürekli paylaşım yapıyorum. Neyse dönelim konumuza. Şimdi bagaj fitilleri arkadaşlar soracaksınız hani atıyorum %100 uyumlu mu, orijinal mi diye. Arkadaşlar orijinal değil. Orijinali bulamazsınız onun. Orijinal kim derse yalan söyler. Bu bir. İkincisi orijinaline en yakın parça. Bir tık fark vardı orijinaliyle. Ama bir şekilde yerine uyduruldu yani. Sadece şu an çok sert. Kapatırken biraz zor kapanıyor kapı. Bunun haricinde baskı balta süper olmuş. Baskı baltayı kaç para aldın diye soracaksınız. 2700-3000 civarındaydı orijinal Japon marka. Gerçi liste fiyatı 3.5'tu da bizim tanıdık parçacı biraz bana bir şeyler yapıyor. İşçilere de 1.5 falan verdik. Sonra arkadaşlar niye bu arabayı yapıyorum, niye bununla uğraşıyorum diye belki soranlar olur. Normalde BMW aracım var, kabrio biliyorsunuz. Tanıyanlar biliyor. 320 kabriyom var. Bu daha farklı bir şey yani. Mazda ne bileyim ya da eski arabalar. Benim için daha farklı. Ben seviyorum yani uğraşmayı. Hoşlanıyorum. O yüzden videolar yapıyorum. Sizden de videoları beğenmenizi istiyorum. Kanala abone olun. Neyse konumuza dönelim tekrardan. İşte kapılar biraz sert kapanıyor. Böyle şu şekilde ittiriyorum. Eren'e dedim ki yanıma otururken sen dedim otur da ama içeriden dedim çekme dedim. İçindeki şey kırılmasın çünkü o plastik sonuçta. Eren'i bindiriyorum, ben gidiyorum kapısını kapatıyorum. Şoförünkini çektim hızlı, ondan bir şey olmuyor. Onunki buradan tutmalı. Yandaki bu şekilde hani plastik olduğu için o kopma ihtimali yüksek plastik parçanın. Böyle işte arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım beğeni yaparsınız, abone olursunuz kanalıma da.
Şimdi boya videosu var. Spoiler boyanacak, marşpeller boyanacak. Bunu paylaşacağım. Ondan sonra coil takacağız arabanın ön tarafını biraz basacağız. Çünkü çok böyle duruyor. Şey, Azerbaycan arabaları gibi duruyor. Falan. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz bakalım.